Hay YouTube, ben Hancoo. Bugün sizlerle beraber şu görmüş olduğunuz June Pol adlı adamla vs atacağız. YouTube'dan bana meydan okumuş. Öncelikle bu troll desteğiyle oynayacağım. Sonra e, bu Dart Goblin'e evrimi olanla oynayacağım. Üçüncü olarak ya Kraliyet Devi kendim kurduğum bu orduyu ya bu orduyla beraber oynayacağım ya da bu orduyla beraber oynayacağım. Mezarlık ordusuyla. Bakalım e, nasıl olacak. Öncelikle troll destemiz nerede? Burada. Tamam. V S teklifini atıyorum hemen. üç maç kazanan e, direkt şey olacak. üç maç atmayacağız aslında. beş maç da atabiliriz. üç olan kazanıyor. Bakalım. İnşallah bugün kabul edecek. Şöyle bir daha bir atalım. Evet, kabul etti zaten. Bol şans diyelim. Yanlış orduyu almışız. Tamam. Tamam, hiç sıkıntı değil. Şöyle önden atacağım. Ki Pekka falan buna gitmez. Gider mi hiç? Kanka niye öyle bir şey yaptın ki? Bari atıyorsan kuleyle birlikte atardın. Bombacıyı tanklamak için yakın menzil kartı atsaydın daha iyiydi bu arada. Arkadan bir şövalye. Şövalyenin arkasına Püf, neyse. Atağa çıkamadık sadece. Yıldırım yerine buz büyücü atacaktım. Gitti yıldırım attı mesela. Ve iksirimin bittiğini iyi hesaplayıp iyi saldırdı da aslında iksirim bitmemişti. Bak da altı iksiri harbi harbi boşa attım. O Pekka ölecek bu arada orada. Tamam. Şöyle bir de balıkçı atarsak atacağı şeyi de çekebiliriz. Büyü atmayı tercih etti. Tamam.
Bakalım. Tamam, hiç sıkıntı değil. No problem. Abi yapma be. Abi gidiyor. Maç gidecek ha. Bak ben diyeyim. Şu saatten sonra da kaybetmem herhalde. Yıldırım. Tahmin. Of, çok güzel bir tahmin geldi bu arada. Ama <laughs> zaten maç bitti diye etkisi olmadı. Bu arada arkadaşlar ben Yıldırım oynamayı çok seviyorum. Nedenini bilmiyorum. Bu nasıl ya? Bu orduda değil miyiz? Ha arkadaşlar pardon, liglerde olduğumuz için her türlü kupadaki ordu geçerli kalınıyor. Aynen öyle. Zaten aynı ordu da burada var. Tamam. Bir daha bir atalım. V S atarken her zaman kupadaki orduyu baz alarak ee, iyi şey yapılıyor arkadaşlar bu arada. Bilmiyorsanız. Bol şans. Bakalım. İyi oyundu mu? Oo, barbarları varmış. Oduncu ve top ile savunabiliriz. Oha abi, ne oluyor? Güzel savunacak tanklayarak. Hasar yemedik en azından. O nasıl bir top? Allah'ım. Zaten hasar vurmuyor da. Ya bombacının alan vurma özelliği ne kadar fazla. Iy, konuşamıyorum. Köprüden iskelet ordusu ha. Barbar atsın. Barbar atsın. İksir bekletiyor. Demek ki iksir yok. Of. yedi.
Kuleyi söker götürür bu arada o. Evet, atacak inşallah bugün. Troll ordumuzda bir atak hemen. Tamam. Sök. Sök o kuleyi. Of, güzel vurdu. Tamam, rün devi. Evet, oduncu. Vur ona. Çok iyisin be. Sen iyi oyundu deyip oyun başında dalga geçmiştin ama. Gel buraya. Kendi kaşınmadı mı? Bakalım üçüncü ve son ordumuz ne oynasak liglere geleceğiz. Logbait oynamam. Ee, bu orduyu oynarım bu arada. Bu orduyu ben videolarda normalde oynayamıyorum. Gel buraya bakalım, gereksiz bir ordu var mı? Mezarlık. Yani. Yani. Üçüncü ve kazanırsam son maçımız olacak. Geçelim. Aslında kendi klasmanımda bir oyuncu bulsam onunla V S videoları çeksem daha hoş olurdu. E kanka ne atacaksın? Güzel tahmin. sekiz iksiri var. Vur bir tane daha. E kanka havan kuleyi söktü. Sen neredesin? Adam o kadar dalgaya alıyor ki. Buradan comeback atması yok mu peki?
Ha, top arabası kuruldu. E kanka. Dart Goblin biraz vursa iyi. Tamam. Ölmedi de. Tamam, şöyle yapacağız. Tamam, vurmadı. Bu da bir şey. Tamam, madenciyi sallayacağız. Top arabasını oradan basarsak. Aynen öyle. Yanlış yere attı oklarını. Tamam. Zehirli kuleyi. İyi oyundu abi. Yani iyi maçlar çıktı. Ya çok sardı mı sarmadı mı açıkçası bilmiyorum. Ama izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumları bekliyorum her zamanki gibi. Bakalım bu video keşfete düşecek mi ilk video gibi. Seviyorum sizi. Görüşürüz. Bay bay.